İlk kangal yavrumuza başlayalım tanıtıma. Şuna bak, güdük. Kuyruğun tam güdük dedi. Yarım güdük mü diyorsun? Şimdi arkadaşlar, ee, bizim yaylada yaptığımız bir durum. Kurbanlık dana. Büyük bir mera hayvancılığında avantaj olan, meranın büyük avantajıyla yaptığımız kurbanlık danalar. Kendi ürettiğimiz melez hayvanlardan oluşan danalar bunlar. Genelde burada montofon ırkı kullanıyoruz. Montofon ırkı inekler ile ya da melez inekler ile, simental melez, şarole melez inekler ile montofon boğalarla yaptık bu zamana kadar. Bundan sonra e, simental deneyeceğiz inşallah. Bu yıl simentali aldık. Yavrularını da göstereceğiz ilerleyen zamanlarda. E, bunlar şu anki gördüğünüz danalar on yedi aylık, on sekiz aylık danalar. Öyle söyleyelim. Yani kurban olacak danalar. Merada şu an e, hala köye inmediği için bir şey yemiyorlar. Yani merada haricinde. Size diyeceksiniz ki merada bir şey kalmamış. Etraftan da görüyorsunuz. Ee, sabah akşam yaylıyorlar. Doyacak kadar yiyorlar. Ha, şu an zayıflama moduna girdiler, doğru. Ama biz dediğimiz gibi şu an karkas olarak kilo randımanı aramadığımız için mera hayvancılığında yaylım ile devam ediyor. Ee, buradan diğer taraftan düveler var. Evet, yandakiler yine kurbanlık dana. Düve var, montofon, damızlık. Bunlar da damızlık düveler arkadaşlar. Alttan gelen e, kendimiz elverişli gördüğümüz düveleri ayırıyoruz. Erkek danaları olağan dışı durumlarda satmıyoruz. Kurbanlık olarak bekletiyoruz. Diğer taraftan da yaylada çevrili ağılda mera hayvancılığına devam ediyoruz. Ürettiğimiz buzalar da yine alttan geliyor zaten, yani hani <laughs> bir sirkülasyon şeklinde diyelim. Peki bu işte para var mı diye de ayrıyeten bir video çekelim, maliyet hesaplaması falan da. Hani şimdi onu detaylıca anlatalım farklı bir videomuzda. Şimdi bu şekilde al işte. Onu yeni aldık diye hemen hala alışamadılar. Şimdi boğaya bir yem saman vereceğiz artık, başladık. Ona her gün bir öğün vereceğiz. Kapıyı aç da çıkaralım baba abi.
Çekiyoruz. Aç kapıyı, tosun kalacak, diğerleri çıkacak. Bunlar bizim akbaş simental dediğimiz düveler, inekler. Hani şöyle bir şey var arkadaşlar. Meraya her hayvan olur mu olmaz mı diye çiftlikten bir hayvan getirip buraya koymaya koyamazsınız. Biz bunları küçükken aldığımız düveler bunlar. Aç bakalım bir. Çık hadi.
Gel bakalım kapı.
Gel. Gel. Çık. Çıkın dışarı. Hadi. Çık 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 çık. Yürüyün bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Yaşlı inek bırakmamaya çalışıyoruz olduğu kadar. Genç inekleri de durduruyoruz arkadaşlar. Ha yürü. Bak. <laughs> Ya işte bu işin de en tatlı, en güzel hali bak. Şu anı seyretmek. Buzağı salma baba. Çık hadi sen de artık. Ne diyor akşama? Yürü. İşte en sevdiğimiz montofon bak. Yürü. Salma baba şey. Onu da sür. Yürü. Şöyle buzağları da çok seviyoruz. Akbaş simentalin yavrusu. Bak. Bu güzel oldu mu? Danalar da iyi çıkıyor. Yürü.
Şu.
Bu da iyi olursa
Ya bunlar çok sakin.
iyi.
Bize bak ya, bu yaş neymiş ya bu?
<laughs>
Esnaf gibi.
Ama sinek var ha.
Şimdi arkadaşlar.
Hadi bak.
Baba. Şu ufak tanaları tıkalım da büyük. Şimdi kakışırlar buzağlarını. Kapat orayı. Bu on sekiz aylık bir simental flagway. Bakın. Böyle yakından iyice çekeyim. Bu yere uygun bir boğa. Arkadan önden biraz zayıfladı tabi de. Şurayı aç baba. Tanayı çöz de. İçeri tıkalım da tanayla kakışmasın şimdi yerken. Şuna bak. Bu da kalite randıman yüksek güzel bir buzağı. Melezlemede. Şurada var o neyse o dursun. Cancağızım. Ya şunun tatlılığına bak ya. Maşallah. Kapıyı açalım da içeri sürelim baba bunları.
Tosunu mu?
Yok ya şey. Buzağları. Yoksa tosun kakar bunlar. Dün karışık oldu. Böyle yaptık.
Ama çıkar içeride.
Çıksın bir şey olmaz. Üretmeye devam. Tabii maliyetler arttığı için işler zorlaşıyor hayvancılıkta. Orayı sür gel. Şunu. Oradan içeri tıkalım. Şu. Hiç.
Gel.
Tık tık içeri tık.
Ha şöyle.
Gel buraya.
Ha şöyle.
Teş. Teşti baba, teşti baba.
Ha şöyle. Uzağa dursun.
Dursun buzaya bak. Bak hele çıkacak o da.
Kalmıyor mu? He. Ya bak katalım.
Tamam sen şuraya kapat da ben onu döndüreyim. Gel oğlum. Gel şuraya. Gel de yemini samanını. Gel. Yürü hadi.
Şimdi saman alacık ne
Al baba da temiz olsun, kokar şimdi. El arabasına mı alın, leğene mi alın?